Sezon on üçün artık son turnuvası. Son şampiyon ortaya çıkacak. Team'de bu kazanacak dört kişi kim olacak? Birlikte bekleyip göreceğiz. Birinci takım, ikinci takım ne kadar dört kişi olsa da üçüncü takım tek kişi. Beşinci takım da ona keza, yirminci takımda. Diğer arkadaşlar arkayı dört dediler ama bunlar dört demeyi başaramadı. Ulan keşke hepiniz yan yana bir takıma gelseydiniz de dört kişi olsaydınız ama sağlık olsun çocuklar be. O da sizin yalnız kovboyluğunuz. Çok da diyecek bir sözüm yok bu konu hakkında. Çünkü ben de fazla takım oynamayı sevmeyen bir adamım. Ses kasmada problem yaşıyorum. İlergil Zarki'yi tercih etti. Orhangil'in geleceğini büyük ihtimalle tahmin etti. Ama onlar gelme gereği duymadı. Şimdi birbirlerine yakın bir takım varsa o da on bir ile birinci takım. Ve çatışmaların gerçekleşeceği yerde büyük bir ihtimalle burası olacak. Bu haberde bizi onurlandıracak ve gururlandıracak. Dı, dı, ta ki bu sahneyi görene kadar. Öyle bir olay gerçekleşmeyecek arkadaşlar. O zaman en büyük tehlike şu an Javadova. Eğer denerse dört kişiyi karşısına alacak ve amansız bir mücadeleye hayatta kalabilmek için girecek, bulaşacak. Belki yatmayı tercih edebilir, belki savaşmayı bilemeyeceğim ama şu an herhalde en tehlikeli grubun yanına düşen isim ve tek rakibinin yanına düşen isim kendisi olmayı başardı. Onu tebrik ederiz. Yani bu kadar kişi birbirinden kaçarken o nasıl denk getirdi, helal. Ay kötü oldu. Kötü oldu. Kürşat Başkan S on iki K ile yanlış takıma bulaşacağını Javadov'a gösterdi. Hiç acımadılar. Vallahi bir kişi bir kişi dinlemediler. Direkt işini bitirdiler. Erken bir veda oldu. Kötü bir veda oldu. Ne yalan söyleyeyim. Yani şu oyunda herhalde benim de ölmek istemeyeceğim tek silah Pompik serisidir. O bunu başardı. Bak Georgopol Military bomboş abi. Hani şu an iki takım da oraya doğru yöneldi. Buradan nasıl bir sahne çıkacak bilemiyorum. Mesela sona kalma mantığı loot yapmayayım diye küçük yerlere atlayayım, uzak yerlere atlayayım mantığı bizde ters tepiyor abi. Orta mekanlarda daha çok kişi var, uzak mekanlarda daha az kişi var. Ya da loot'un bol olduğu, ganimetli olduğu yerlerde hükümdarın ayağı takıldı şu an. Hükümdarım sana ne oldu?
Aa, hükümdar sakata geldi. Nasıl oldu bu iş? Lan adam Zarki'de kimse yokken düşmeyi başardı ha. Beyler aman diyeyim, çatışmadan uzak tutun çocuğu. Hani kimse yokken bu kadar ayağa takılıp düşüyorsa çatışmanın içerisinde ne yapar Allah bilir. Benden demesi. Oo. Oo. on bir ile bir yakın temas peşinde. Hadi gençler. Yiyin birbirinizi. Atış serbest. Atış serbest bakalım. on birinci takım birazcık daha avantajlı çünkü Ömer'i şu an direkt indirecekler. Ömer yanlarında. Ömer çok kötü bir pozisyonda şu an ufak ufak kalacak gibi. Yasin'le mücadeleye de girdi. Yasin onu düşürmeyi başardı. Ve birinci takım arkadaşını kaybetti. İntikamını almak için bir nebze de olsun bir siper atışı yapıyorlar. Yokluyorlar. Ölüm tası da ufak ufak Dragon'u dürtüyor ama şu an Alperen'e Efe'nin denemeleri gayet başarılı oldu. Bu arada Efe çok güzel bir pozisyon aldı. Sağ cepheden kaçmayın acılar diyor. Gelin buraya. Hepinizin sonu aynı olacak diyor. Ama onlar arkadaşlarını, dostlarını arka planda bırakıp yollarına acımadan devam ediyorlar. İyi sattılar ha. Vallahi iyi sattılar. Olan Alperen'e oldu. Alperen'in çaresiz bir şekilde düştü. Takım arkadaşlarının basıp gitmesini resmen izledi. Herhalde cephede karşılaşmak isteyeceğin son sahne bu olsa gerek. Dostlarının seni bırakıp gitmesi. Takım arkadaşlarının seni bırakıp gitmesi. Demin çocuklar nasiplenemedi kill alma konusunda pek fazla ama bu sefer işte bu çatışmadan baya baya yargı çıkacak gibi. Eğer oraya girerlerse iş bitirebilirler ama Yasin oyundan düşmüş. Yasin kabus tarafından düşürüldü. Onun işi ufaktan bitecek gibi beyler. Yine Efe çaktırmadan iş bitirmeye doğru adım adım ilerliyor bak. Yine aynı taktik. Yine aynı pozisyon. Buradan bir şeyler belki yapabilir. Ama arabanın diğer tarafında işte olması ikinci takımın çok büyük bir avantaj. Yasin'i kaybettiler ama Efe yine vurgun yapma peşinde. Sağ taraftan gördüğüne U M P ile yokluyor. Atışlarını yapıyor. İkinci takım da çaresiz bir şekilde bu atışların nereden geldiğini herhalde anlamaya çalışıyor derken kabusun işi şu an bitmiş durumda. İkinci takım Yasin'in karşılığında kabusu feda etti. Sen dedi bizim arkadaşımızı aldın, biz de dedi seni alacağız. Yasin hala oyunun içinde, şu an veda etmiş değil ama oradan çıkabilmesi de pek mümkün değil. Eğri eğri doğruya doğru, kimse kimseyi kandırmasın. Bamboş'un bu açısı belki Güzel bir işe imzasını bırakabilir gibi. Etrafını kesip görmeyi deniyor ama o bombayı atması sanki daha mantıklı. Yani o bomba birazcık ikinci takıma sanki yerini belli etti gibi. Ama ikinci takım acaba olayın farkında mı? Sinsi sinsi bir oraya doğru yaklaşıyor. Zaten olur da arkalarından tepeden çıkarsa bambaşka bir olay dönecek. Bamboşum şu kafanı kaldır da biz de olan biteni görelim be. Heh. Şş, yap bunu bize be. Allah razı olsun kardeşim. Biraz daha be. Oğlum sen önünü nasıl görüyorsun ben onu anlamadım ya. Gidiyorsun da nereye gidiyorsun farkında bile değilsin. Şu an gayet güzel. Yavaş yavaş yılanlıya yılanlıya ilerliyor. İkinci takıma çok rahat sokuldu koynuna diyebilirim. Rolex olayı fark etti mi diyecektim ama fark etmemiş. Tam tersine direkt kötü bir sonla işini orada bitirdi. İrer bir anda çapraz ateşin içinde kaldı. Hükümdarla karşılaşan Bamboş onu düşürmeyi başarıp İrer'i de burada bitiriyor. Ve bir kan karşılığında dört kanı ikinci takım feda ediyor. Ya ulan Afka'da mı vurdunuz kaçsanıza. Bu adamlar daha demin böyle daldıydı bir takım ya. Gerçi yarım takımda ama olsun. Bir takım sayılır aslında. Viskilerin yanında dördüncü takım var. Kim girdi orada mücadeleye? Çolak girdi. Çolak şu an baba tarafından bir yargılanma metodu gerçekleşecek mi? O onu yargıladı ama Yusuf'uma bak be. Çolak'ı düşürmeyi başardı. Helal be Yusuf. Ulan acemi yer acemi yer diyorduk da sen baya baya oynamaya başladın. Bu arada R takımının yarı kardeş viskisi şu an patates olmak üzere. Viskinin atarı gene patladı. Sahne tekrar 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 bugün gerçekleşirken şu an orada atar yapan bir isim daha vardı. O atar patlamış olsa da Enes burada yok edici D P'yi kullanmayı çok temiz bir şekilde başardı. Ve Atar Vadisi'ne bir kez daha Lobi Vadisi'nin yolunu tutmalarını resmen gösterdi. Yapacak bir şey yok çocuklar. Habire mutlu son olmuyor işte. Hani, ne yapacağım? Hayat şartları zor ya. Arda burada yalnız yalnız takılıyor. Ulan Arda'ya da ne zaman baksam yatıyor. Arda biraz kalk be. Arkadaşlar tek bir şey soracağım. Kızıl Pati'ye neden ama neden bakın. Gidip bir ilk yardım ilk yardım malzemesi vermediniz. Yani bir ilk yardım kiti var. Onu da belli ki kullanmak istemiyordu. Kullanmak zorunda kaldı ya. Bir yardım edin çocuklar. Hiçbir şey yok sağlık adına. Hani tamam yatıyorsunuz ama. Ay.
Bu takımın kendine ayırıyor ki. Bunlar savaşa girse anında ölüp gidecek ya. Kimsede bir şey yok abi. Kızılpatı galiba oyundan düştü. Şu an bizim çocuklar olayın farkında değil ama o galiba oyundan düştü. Oo, bossçum. Abo. Sıkmayın yanarsınız çocuklar. Yapmayacaktınız. Yapmayacaktınız o hareketi. O kötü oldu. Yani sen onu yaparsan hem boss atışa kalkar hem de altıncı takım R beş yapar, olaya dahil olur. Kaşındılar. Kaşındılar. O kaşınma gerçekleşmemesi gerekiyordu. Bu arada Arda, sen hayatının yanlışını yaptın oğlum. Yani en son bulaşacağın takım bu takımda. Sen o kadar yat yat yat, devamında o takıma bulaş. Hiç oldu mu ya? Şimdi burası karıştı. Boss sakata gelecek. Ve ilk sakata gelen Bassız Bedevi kendisi olacak. Yani Gökhan Başkan oradan düşürdü. Ölüm de oradan boss'u çaldı ama hani bu çalma ne kadar onları hayatta tutacak ki? Şu an gördüğünüz gibi gene topuk felsefesi hem boss'un hem de Koray'ın adına gerçekleşecek gibi duruyor. Altıncı takım onlara siz bizim kilimizi nasıl çalarsınız lan dercesine bir atar yapacak belli ki. Hepsi pozisyonu aldı ama o kaçış işlemi de şu an <laughs> gerçekleşiyor. Tabii sol taraftan açılan bir isim var. O isim kim tam net göremedim ama şu an birinci takım yağmurdan kaçarken acaba doluya tutulacak mı? Yanlarından dördüncü takım ilerliyor. O dördüncü takım da geri vitesi yaptı. Babalar buraya gelenler var. Hadi gelin şunlara bir çakalım dediler. Bak bak bak. Lan binmeyin oğlum şu motora, sakata geleceksiniz. Kaçacak yer kalmadı lan sizin adınıza. Derken kaçtınız. Bayağı da açık alan arazi varmış aslında. Alan fazlaymış ya. Gene topukladı. Gene kaçtı. Oo. Güzel güzel. Dördüncü takımla şu an altıncı takım birbirine girdi. Karşılıklı atışlar gerçekleşiyor. Bu araba eğer tatlı bir sürpriz yapmazsa altıncı takıma, dördüncü takımın sanki yavaş yavaş sonu geliyor gibi. Bilemiyorum, siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Gökhan Başkan direkt dördüncü takımın yanına sürdü. Yargı modu açtılar. Ve Gökhan Başkan birinci kilini Kado'yla almaya çok yaklaştı. Onu düşürdü. Baba can çekişiyor. Enes ne kadar kendini saklamaya çalışsa da Kürşat Kado'nun işini bitiriyor. Şükrü Reis de Enes'e darbeyi vurup dördüncü takımın sonunu burada getiriyorlar. Abo. Abo. Oyunun birincilik kapışması şu an gerçekleşecek arkadaşlar. dörde üçlük bir savaş birazdan olacak derken bu arada çok tatlı bir bomba geldi. O bomba eğer bu odayaysa patlayacaksınız beyler, değilmiş. Rahat olun, rahat olun. Ben öyle bir kastım da çok da bir problem yok. P H şu an ne yapacağını şaşırmış durumda ama burada Şükrü Başkan Bamboş'un kelleyi görüyor. Aman ini kelle diyor ama Bamboş da reis diyor. Senin diyor popiş biraz diyor kutunun dışında kalmış. Kusura bakma ben dedi buradan vuracağım. Şu an ne kadar Bamboş karşı atağa tekrar devam ediyor olsa da şu an çok kötü bir yerde düşmüş durumda. Kürşat onu çatıda düşürmeyi başardı. Efe hala çatıda. Efe'nin pozisyonu iyi ama hani bir işe faydası dokunmuyor derler ya. Tam o hesap. Piero düşürdü. Kürşat Başkan da sen hayırdır oğlum kime sıkıyorsun dedi. Yatla aşağı dedi. Efe'nin kafasına vuru vuru verdi. Dragon desen ne olduğunu anlamadan ölüp gitti. Vallahi anlamadan olup gitti. Onu da Gökhan Başkan bitirdi. Yapacak bir şey yok. Oyunun birincisi belli oldu. İkincisi kim? Ölümle Koray mı yoksa Akber Ok, Kızılpati Yiğido mu? Bu arada Kızılpati oyuna tekrar geri dönmüş. Onu da tebrik ederiz. Üstün başarısından dolayı. Normalde bir düştüydü galiba. Orhan onu büyük ihtimalle bombayla patlatınca bir ayıldı, bir kendine geldi. Hemen olayın içine dahil olmayı o da tercih etti. Yani şu an altıncı takıma denk gelen patlar. Şimdi Koraygil de zaten gelmiş. Gökhan Reis solodaki, duodaki maçların resmen intikamını çıkartıyor. Kürşat Reis de ona eşlik ediyor. Ölüme denemeler var. Ölüm çaresiz. Hani kulübeye saklansa bir dert, saklanmasa ayrı bir dert. Çünkü Circle geldiği andan itibaren oradan çıkmaya çalışacak. İçeri girmeye çalışacak.
O da bayağı zor ya. Hatta imkansız. Yani bakıyor ama ona bakan dört tane namlucu olduğu için hani biri vurmasa biri illaki denk gelecekti. İki tane arka arkaya denk gelmesi onun için pek de hoş olmadı. O da takımı en fazla üçüncü yapmayı başardı. Ama olsun. En azından sonuncu olmadılar. İlk çatışmadan da patlayabilirlerdi. Yine de yer yer savaştılar, kaçtılar. Ve yirmi üçüncü takımda sonunda çatışmanın nasıl bir şey olduğunu öğrenecek. Yani herkes açıkta geziyor yalnız. Öyle de bir olay var. Şimdi Gökhan Başkan A V M ile bir okun kelleyi hafiften aldı. Yiğido yanlış yapıyorsun. Orada yatılmaz hacı abi. Görünüyorsun. Dedi Kürşat. İşini bitirdi. Gökhan Başkan atarak attı tek başına. Belli ki düşen arkadaşlara bir güzellik yapacak gibi. Ya da bomba atacak gibi. Emin de değilim. Kızılpati'ye denedi. Karşılıklı atışlar gerçekleşirken Kızılpati Yiğido'ya doğru açılıyor gibi ama hiç gereği yoktu. Orhan da olaya dahil olamadı. Ok da olaya dahil olamadı. Yavaş yavaş onlar düşüyor. Atarlı tayfa burada iş bitiriyor. Olayın özeti bu. Yani Orhan smoke'un içinde ama o smoke ya bitecek, bitmese bile zaten smoke atışlar gerçekleşecekti. Yargı takımı birinci olmayı başardı. Piet iki kille, Şükrü Reis bir kille, Kürşat ve Gökhan yargılarken, Modon aktifken altı ve beşer kill almayı başardılar. Bizim çocuklar gezdi, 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 gezdi. En sonunda çaresiz bir şekilde o kaçınılmaz sonu yaşadı. Ölüm Tasınız ve Ömer Demir, pardon Koray iyi getirdiler. Kaçarak getirdiler. Bir kill almayı başardılar. Orada da Bosugo'yu avlamayı başardılar. altıncı takımın resmen elinden çaldılar ama onları üçüncü yaptı. Daha fazlasını getirmedi. Yasin, Efe, Van Boş ve Dragon dördüncü oldular. Yasin'in düşüşü kötü oldu onlar için. Yani bir kan kaybettiler resmen durduk yere. Yusuf ve Enes de buradan kill topladılar ama takımlarını en fazla beşinci yapabildiler. Diğer tarafa baktığımız zaman da atarlı takım gene patladı. Ama bir tek Çolak kill almayı onlardan başardı. Yusuf'u düşürmüştü. Acemi yerimiz. Kabus da bir killini almış. Cavadov'un da zaten en bahtsız bedevimiz oldu. Birinci takıma, daha doğrusu birinci olan takıma ilk ayaktan takılmayı başardı. Kuponu yattı. Allah kuponu yattı. Kötü son. Ama onun için. Altıncı takım gayet aktı yani.